Evet arkadaşlar. Elif Nur ne yapıyorsun?
Oturuyorum.
Oturuyormuşsun. Ne yapıyorsun? Resim mi çiziyorsun?
Evet.
He, sana bir sürprizim var.
Cips.
Hayır. Hep cips diyorsun. Cipsten başka bir şey yok mu?
Meyve suyu.
Çok sevineceğim bir şeyler.
Meyve suyu.
Hayır.
Eti
Bence ben vereyim, kendim bak. Hem de çok güzel bir şeyin içinde vereceğim sana. Al. Ha, neymiş?
Eti sakız.
Başka? He, mutlu oldun mu?
Evet. Abone olmayı, kaçmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.
Bye bye.